Değerli izleyicilerimiz, Belçika'da koronavirüs vakalarındaki yüksek rakamlar nedeniyle kırmızı bölge olarak belirlenen ülkelere seyahat edenler 10 gün zorunlu karantinaya girecek. Dünya genelinde koronavirüs salgında nüfusuna oranla en fazla can kaybının yaşandığı Belçika'da Noel ve yeni yıl tatili nedeniyle yeni karantina önlemleri alındı. Ülkenin üst düzey siyasileriyle bilim insanlarını bünyesinde barındıran ve koronavirüsle mücadele önlemleri almakla görevli danışma kurulu toplandı ve bazı kararları açıkladılar. Okulların 2 hafta süreyle tatile girmesi ve birçok çalışanı bu süre içinde tatile çıkması nedeniyle virüsün yayılma riskini azaltmak amacıyla yurt dışına çıkıp ülkeye dönenlere 10 gün karantina zorunluluğu getirildi. Yani siz Belçika'dan başka bir ülkeye giderseniz dönüşte 10 gün karantinada kalacaksınız. Türkiye'de bu kırmızı bölge olarak belirlenen ülkeler arasında yer alıyor. Eğer Türkiye'ye giderseniz dönüşte 10 gün karantinada kalacaksınız değerli izleyicilerimiz. Belçika'da son bir hafta içerisinde yaklaşık 2600 civarında yeni vaka tespit edildi. Son bir haftada günlük ortalama 190 vaka var. Bunun yanı sıra günlük de vefat edenlerin sayısı günlük yaklaşık 100 kişi olarak açıklandı. Bugüne kadar Belçika'da 18.500 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Belçika'da toplam vaka sayısı 623 bini geçmiş vaziyette değerli izleyicilerimiz. Avrupa'da koronavirüsle ilgili kabusu yaşayan ülkelerden bir tanesi İsveç. İsveç koronavirüsü ilk başlarda ciddiye almadı. Sürü bağışıklığı stratejisini yürüttü ancak bunun yanlış olduğu çok sürmeden ortaya çıktı. Virüsle ilgili olarak İsveç tam anlamıyla bir çaresizlik içerisine girdi. Bakın bununla ilgili olarak İsveç'te Covid-19'dan dolayı ölen yaşlılar nedeniyle soruşturmalar açılmaya başlandı. Çünkü değerli izleyicilerimiz, her 20 pandemi hastasından sadece bir tanesi doktor tedavisi görmüş. Bununla ilgili olarak Korona Komisyonu'nun hazırladığı rapor ortaya çıktı. Bunun üzerine sağlık ve sosyal güvenlik yetkilileri yaşlıların tedavisinde yapılan usulsüzlükler üzerine bir soruşturma başlattı. Bakın, düzenlenen bu rapor Avrupa'nın pek çok noktası içinde geçerli. Yaşlılar adeta ölüme terk edildi. İspanya'da ölen 48 bin kişiden 24 bini bakım evlerinde, yaşlı evlerinde kalan insanlar ölüme terk edildiler. Aynı şekilde İtalya'da da bu durum söz konusu. Almanya ile ilgili çok ciddi iddialar var. Yani yaşlı evlerinde kalanlara, bakım evlerinde kalanlara bakılmıyor. Koronavirüsle ilgili olarak maalesef gereken adımlar atılmıyor. İspanya dedim, bakın 48 bin kişi öldü, 24 bini, %50'si bu bakım evlerinde kalan insanlar. Bir açıklama yaptı Berlin Sağlık Senatörü Dilek Kalaycı.
Dedi ki biz aşılamaya önce huzur evlerinde, yaşlı evlerinde, bakım evlerinde kalanlardan başlıyoruz dedi. Doğru bir adım. Önemli bir karar. Ama bunun altında yatan nedenlerden bir tanesi bugüne kadar Berlin başta olmak üzere diğer eyaletlerde, diğer bölgelerde yaşlıların çok hızlı bir şekilde ölmesi. Evet, yaşlılar, bakım evlerindeki yaşlılar tedavi edilmedi. Pek çoğu tedavi edilmedi ve öldü. O nedenle şimdi tedbir olarak önce bakım evlerindeki yaşlılara bu aşıları yapacaklar. Dilek Kalaycı açıkladı bunu. O nedenle bakın yapılan bu açıklamaların, açıklanan bu işte bilgilerin hepsinin arka planında başka düşünceler, başka dersler var. Düşünebiliyor musunuz? İsveç, Almanya, İspanya, Fransa, Hollanda hepsinde var bu. Yaşlıları adeta ölüme terk ettiler. Kusura bakmasın hiç kimse. Hatice'ye değil neticeye bakıyoruz. Ölenlerin çoğu yaşlı. Bu insanlardan vazgeçildi. Pek çok haber alıyoruz bakın. Önümüzdeki günlerde bunları açıklayacağım. Hangi bakım evlerinde neler oluyor? Bunlarla ilgili Emekli TV'ye bizlere gelen, bizim Facebook başta olmak üzere Instagram hesaplarımızdan bize çok sayıda haber geliyor. Orada çalışan vatandaşlarımız olsun, orada yakınları olanlar olsun. Çok sayıda vatandaşımız bizimle iletişime geçmiş vaziyette. Bunların hepsini tek tek açıklayacağım. Almanya ve diğer ülkeler. Bununla ilgili olarak da şunu söyleyeceğim değerli izleyicilerimiz. Her konuda bizim başta Facebook olmak üzere hesaplarımızı takip ederek Instagram'dan, Twitter'dan bizim hesaplarımızı Emekli TV ya da Fatih Polat hesaplarını takip ederek bize sorunlarınızla ilgili her konuyu iletebilirsiniz. Almanya başta olmak üzere Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, Danimarka, Norveç, İsveç, İsviçre ve daha pek çok ülke değerli izleyicilerimiz Emekli TV'den Türkçe haberler alarak kendi ülkeleriyle ilgili, Türkiye ile ilgili tüm gelişmeleri takip ediyorlar. Bu nedenle mutlak surette bizim Facebook ve Instagram ve Twitter hesabımızda takip etmenizi tavsiye ediyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüsün Çin'de, Wuhan'da bir laboratuvarda üretildiği yönünde ortaya iddialar atılmıştı. Bunun üzerine dünyanın pek çok noktasında ciddi tartışmalar yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Çin'i dünyayı hasta etmekle suçlamıştı. Bilerek yapıldığını ifade edilmişti. İşte Wuhan'daki bu laboratuvarla ilgili bir son dakika gelişmesi var.
Bu laboratuvarın şefi bir açıklama yaparak Dünya Sağlık Örgütü'nün yetkililerinin kendilerini ziyaret edebileceğini, laboratuvarda araştırmalar yapabileceklerini ve kapılarını da sonuna kadar açabileceklerini ifade ettiler. Bakın, yapılan bu açıklama olayın üzerinden neredeyse 8-9 ay geçmiş. Ondan sonra diyorlar ki gelin biz kapıları açtık diyorlar. Laboratuvarımızda çalışmalar yapabilirsiniz, incelemelerde bulunabilirsiniz diyorlar Dünya Sağlık Örgütü'ne. Şimdi olay sıcakken hiçbir açıklama gelmedi. Çin dünyaya kapılarını kapattı. Bu olayın bizimle hiçbir alakası yok dedi. Yine aynı şekilde yapılan açıklamaya göre bir hayvan pazarından biliyorsunuz bahsediliyordu. Buradaki hayvanlardan insanlara geçtiği ve daha sonra da bu virüsün yayıldığı yönünde iddialar vardı. Bu hayvan pazarının da ziyaret edilebileceği yönünde bir son dakika gelişmesi haber merkezimize ulaştı değerli izleyicilerimiz. Bakın, Dünya Sağlık Örgütü de dahil olmak üzere işte Çin'in yapmış olduğu bu açıklamalar vesaireler, ben bunların hiçbirinin samimi olduğuna inanmıyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün arka planında bile başka oyunlar, başka stratejiler var değerli izleyicilerimiz. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump bir açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz. Dünya Sağlık Örgütü'nü eleştirdi. Parayı keserim dedi. Yani şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün en büyük finansörü olan Amerika Birleşik Devletleri amiyane tabirle postayı koydu. Ondan sonra baktık Dünya Sağlık Örgütü'nden Amerika Birleşik Devletleri aleyhine bir tane açıklama dahi gelmedi. Koronavirüsle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin ne kadar başarısız olduğunu, günde binlerce insanın hayatını kaybettiği bir ülkeyle ilgili tek kelime etmedi. Yani Dünya Sağlık Örgütü de inanın bana işin arkasında siyasiler tarafından yönetiliyor. İşin vitrini doktorlar, hekimler, arka planında başka işler var. Net bir şekilde anlaşılıyor. Aşı olayında olduğu gibi aşı mutasyona uğramış olan bu virüs karşısında ne derece etkili olacak? Hiç kimse kalkıp doğru düzgün bir açıklama yapmıyor. Niye? Aşıya milyonlarca dolar, milyarlarca dolar para harcadılar. Şimdi parayı kazanacaklar. Şunu hiç kimse söylemiyor. Evet ya kardeşim, aşı maalesef mutasyona uğramış olan bu virüs karşısında etkisi diyemez zaten. Böyle bir açıklama da yapamazlar zaten. Olsa bile yapamazlar. Çünkü işin içerisinde para var. Peki.